Ramazan ayında Ankara'nın nabzı Hacı Bayramı Veli Camii'nde atıyor. Başkentliler iftar için burada buluşuyor. Oruçlar Hacı Bayram'ın manevi havasını soluyarak açılıyor.
Aynı telaş var. Sofralar kuruluyor, iftariyelikler bir bir sıralanıyor.
Neler getirdiniz efendim?
Poğaçamız var, salatamız var. Arkadaşlar herhalde etli güveç yaptı, bilmiyorum. Pideler var, zeytin yeter, şükür.
Güveç getirdik. Sıcak, yeni, daha sıcak. Sarmamız var, kısırımız var, salatamız var. Tavuk var burada, pilavımız var öbür masada, çayımız var.
Yok yok yani.
Yani yok yok.
Ankara Hacı Bayram Veli Camii'nin avlusunda her akşam bu manzara yaşanıyor. Orucunu Hacı Bayram'ın manevi atmosferinde açmak isteyenler camiye geliyor.
Dini ziyaret yapmaya geldik. Hacı Bayram Veli'yi ziyaret etmeye.
Arkadaşlar beraber Yasin okuduk.
Dedik bugün bir değişiklik olsun. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin maneviyatını hem yüklenelim hem teravih namazımızı burada kılalım.
İftar saati yaklaştıkça Hacı Bayram Veli Camii'nin avlusunda da hareketlilik başlıyor. Sadece yanlarında getirilen ürünler değil, aynı zamanda ikram edilen yiyeceklere de rastlamak mümkün. Bugünkü menüde de Pakistan'a özel büryani kebabı da yine ikram edilen ürünler arasındaydı.
Biryani.
Büryani.
Biryani iftarlık. İftarlık veriyoruz.
İkram ediyorsunuz.
İkram, evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve beklenen saat geldi. Hacı Bayram Veli'nin minaresinden ezan okundu. Evlerden getirilen yiyeceklerle oruçlar açıldı.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yani iftarda da ben burada ilk defa olacağım. Maneviyatı yani güzel yani. Burada açalım diye geldik.
Uzun süredir birbirimizi görmüyorduk. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin orada dedik toplanalım, bir iftar açalım.
Oruçlarını açanlar Hacı Bayramı Veli Türbesi'ni de ziyaret ediyor.
Memleketimiz için, her şey için duamızı ettik.
Çoluğumuza, çocuğumuza, geleceklerimize, milletime, devletimize sağlık ve sıhhat yani.
Ve caminin minarelerinden bu kez yatsı ezanı yükseldi. Teravih namazı için saf tutuldu.
Ama bu akşam bir teravih efsaneydi.
Hacı Bayram'a geldiğimiz zaman Mekke'de, Medine'de gibi hissediyoruz. Buranın havası bir başka.
İnşallah Allahu Teala buradaki dostlarının yüzü hürmetine bizim de dualarımızı kabul eder diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.